Hepinize ay selam millet, evet. Bugün sizinle skate ay tabletimdeki oyunların part birini çekiyoruz, evet. Gerçekten hepinize merhaba arkadaşlar diyecektim. Başlayalım. Damacana damacana. <laughs> Böyle bir ses geliyor sanki. Ben hızlı olacağım. Oy. Oy, buraya mı geliyor? Merhaba, buradayım. Oy. Ödüm koptu ya. Oy. Ya bir daha bahçem, bahçeme girmeyin diyor. Sana öyle diyor galiba. Ya. Ay. Uy, tam dib, dibimdeydi galiba. Yok. Dibimde değildi. Ya. Geliyor. Kaç. Kaç kaç. Oh. Bu bölümü yaptıktan sonra diğer diğer oyunumuza gideceğiz. Tabii şu Scary çıkarsa tabii. İş kolay olacak. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi git. Seni bekleyemem ben. Sen gidene kadar yeneceğim. O gidiyor galiba. Gidiyor mu? Gidiyor mu şu an? Dur eğilelim. Ay. Ha doğru ya, eğilme tuşu yoktu. Bir şeyleri karıştırdım ama. Oh tamam. Şu an rahatladık. <laughs> Ben şunu şuraya koyayım. Hı. Ve böylece bölümü bitiririm. Ha. Dur. Şu tarafa gideceğim. Bu tarafa gidiyorum. Heh. Diyelim. Evet. Tamam. Of. Evet, tam da hızlı yürüyoruz. Scary. Çok yavaşsın.
Evet. Bekliyoruz. Ve geldi.
Oh, time for a nice steam.
Alfamas diyeyim. Bir banyo yapıyor. Missus D Bey. O, o bey değil. Kadın o. Missus D kadın. <laughs> Missus D kadın. Ama Missus D kadın diyeceğim. Yani yok yok demeyeyim. Ben öylesine Missus D kadın diyeceğim.
Where did all of my hair go?
Anam saçlarım. Saçlarım nerede diyor.
How will I be crowned Miss World now?
Ve bunu böylece bitirdik. Evet. Şimdi ikinci oyunumuza evet devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci oyunumuza geldik. Evet. Başlayalım öyleyse. Oh. Tuna topu koşturuyordu ve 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 gol gol atıyordu. He. Ha, geç bu tarafı. Ya bu tarafları her zaman biliyoruz. Hello. Oy. Hello. Buradayım. Aa, banyo yapıyor Neighbor. Ya ne yapıyorsun? Beni yakalasana. <gasps> Hmm. Banyo mu yapıyor o gerçekten? O kapıyı kapattı bile. Oo. Her an yakalayabilir. Dikkatli olalım. Ay. Dur şu, şunu şöyle yapalım. Dikkatli olalım. Zaten yakalayabilir. Sıkıntı olur. Ay. Ben boşu boşuna yakalıyorsun zaten. Uzaklara gittim, yakalayamazsın. Heh. Ben uzaklara gittim, yakal... Bunun nesini yakalayacaksın? Sen güvenli alana git. Yok yok, tehlikeli alana git sen. Ne? He, şapşal şey.
Lan bir bunlar çöp mü? Çöpleri yere koymuş. Doğayı pisletme. Sana bir ders olabilir. He. Aç. Açsana. Oh, çok şükür. Hmm. Bu aç, bu kapı açılıyor mu? Ana açılıyormuş. Ne oldu? Ha, bir şey olmamış he. Ben çıkıyorum. Ha, eve girdi. Hello. Oh. Kaçıyor, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bu az kalsın yakalıyordu. Az kalsın yakalıyordu gerçekten. Gördünüz mü? Bana kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beyler, kankalar. Büyükler, küçükler. Aa, Hello Neighbor uyuyor. Hello, buradayım. Merhaba. Oy dur. Onu çok rahatsız etmeyeyim. Uyusun. Neyse. Diğer oyunumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü oyunumuz Stumble Guys. Evet, yanlış duymamışsınızdır. Stumble Guys'a girdim. Şunu çekelim. Dur şuraya koyalım. Evet. Bakın. Bayağı bir karakterim olmadı ama şunları açtık. Bu arada Rabbit, Rabbit diye bir güncelleme gelmiş. Dur, o karakter nerede? Neredeymiş şu karakter? Buralarda yok. Ha, Velocity. Başlayacağım Velocity. Dur. Destanslarda mı? Ah. Bu Rabbit. Burada Rabbit var. Nadirlerde. Ya tümünde olmaz ya. Tümünde ne olur ne olmaz. Genelde özel karakterler tümünde olmaz.
E bunu mu seçtim ben? Neymiş? Oynayacağım, tamam. Bir tane oynayayım. Evet. Oynuyoruz. Hangi modumuz geliyor? Cam başlayacağım atıyoruz. Bakayım kaçta kazanıyoruz? He, rahatladım. Doğrusu. Hep doğrusu. Ha. Ama ama haksızlık ediyorlar ya. Düşünmeyin bize. Ah. Ah. Aa, ne yaptı öyle? Hile yaptı ya. Hile yaptı gerçekten. Hile yapmadı da. Düşürdü beni. Yani sizin yüzünüzden geride kaldım. O şey yüzünden. Düş. Ya tam yapıyordum ya. Ama çok internet var. İnternet çok. Ondan olabilir mi? Ya işte internet var dedim. Tam bu böyle bir grup diyorum ya. Böyle parkurlar çok zor ya. Ay. Of. Niye yapamıyorum? Zaten video kapatmam biraz az kaldı. Şu maç bitsin de kapatacağız. Çünkü zamanım biraz gidiyor. Ve hı, kaz- kazanamadığım belli. Neyse. Böyle de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoları kaçırmamak için ücretsiz abone olmayı unutmayın ve zil tuşuna da basmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.